Kurt pusuya düşünce nasıl kurtulacağını değil, öcünü nasıl alacağını düşünürmüş.
Üstüme oynayanları altıma alırım.
Hani kural kardeş? Doğruların düşmanı çok olur kardeş. Sevmezler. Yalan oldukları için çekemezler ama bir doğruyu asla yenemezler. Takdir etmeseler de bir gün taklit edecekler kardeş.
Buranın akustiği mi bozuk, senin sesin yüksek mi çıkıyor? Tanımadığınız insanlara kabadayılık yapmayın, tanınmayacak hale gelirsiniz lan!
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Vadiye pus hakim. Sana tek söyleyeceğim, asla ilk kurşunu sıkan olma Polat. Bu pusta mermi atarsan ancak yerini belli edersin. Av olursun. Kurtlukta düşeni yemek kanundur.
Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş?
Çobanlığı çok bilmem belki. Üç koyundan birini kaybederim. Ama benim olan da gözü olan kurdun sürüsünü telef eder, öyle döner.
İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Karakterin otursun söz. Ben ayağa kalkarım. Ben yaptığım yanlışların arkasındayım da, lakin siz doğrularınızdan bile tedirginsiniz. Benim yanlışlarım bile sizin doğrularınızdan daha doğru.
Ar içinde biten gonca güle minnet eyleme.
Kadar üstüme oynadınız ki sonunda istediğiniz oldu. Hepiniz dansöz oldunuz.
Merak ettim. Bu duruş kaç parayla oluyor diye onu merak ettim.
O parayla olmaz be gülüm.